Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Bugün Brawl Stars videosu çekeceğiz. Neden PES'teyim arkadaşlar? Şimdilik PES'teyiz arkadaşlar şu anda. PES'te arkadaşlar ben bir iki üç tane iki tane video attım YouTube'a. Fakat YouTube iki videonun ikisinde acayip bir şekilde silmiş. Ben videoları indirmiştim. Hatta altta da arkadaşlar lütfen bu videoya like atalım, like atalım yazdım. Fakat arkadaşlar YouTube ben gittikten sonra otomatikman videoyu silmiş arkadaşlar. Yani ben de bundan sonra 2 gün sonra bundan haberim oluyor. Videom yayınlandığı halde silinmiş ve hiç kimse bundan haber alamamış. Bundan dolayı sizden çok özür diliyorum. O yüzden arkadaşlar bugün PES gelmeyecek. PES'i şimdilik sallayalım çünkü etkinlik etkinlik kalmadı arkadaşlar. Her şeyi bitirdim. Hemen size göstereyim. Her şeyi bitirdim. Her şey bitti. Hemen size göstereyim arkadaşlar. Şurada Konami Cup ya. Konami Cup, onu bile bitirdim bakın arkadaşlar. Yani benden arkadaşlar 5000 puana ulaşmamı istiyordu ve ben de 5000 puana ulaştım. Burada maç seyretmemi istiyordu arkadaşlar. Maç seyrettim. Bitti. Etkinlik dediğiniz zaman arkadaşlar etkinliği de bitirdim arkadaşlar. Bakın hepsi bitti. Ne varsa ne yoksa hepsini bitirdim. Şuraya da baktığımız zaman şunları da full bitirdim. Yani burada bu yeşil ok işaretinden de anlayacağınız üzere ya bunların hepsi bitti. Sonra bu bitti arkadaşlar. Bu bitti. Bu bitti. Bu sim maçını oynamak istemiyorum. Çünkü bunu oynayamıyorum. Takım full yeniliyor. Ben de yenilmeyi pek sevmeyen tiptenim. Yani bu etkinliği bitirdim neredeyse. Burada 100 Minecraft paramız falan filan var. Arkadaşlar onu yarına saklıyorum. Yarın güzel toplar gelecekmiş diyorlar. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi birçoğu oyuncuyu buldum. Birçoğu oyuncuyu sattım. Birçoğu oyuncuyu sinirlendim falan filan arkadaşlar. Çok oyuncu buldum arkadaşlar. Çok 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 oyuncu buldum. Bu kampanya daha kalacak. Kalıcı olacak arkadaşlar. Biraz daha da kalacak. Ve ben Maradona'yı bulmak istiyorum. Şimdi PES'ten çıkalım. PES şimdilik neyse ağzımdan güzel bir şey çıkacak. Evet, bugün ilk olacak bu. Brawl Stars oynayacağız. Tabii ben girdim, işlemlerimi yaptım, kutularımı açtım falan filan, biraz güçlendirdim kendimi.
Tabii yani ne kadar güçlendirebilirim? Acaba yani öyle YouTuber'lar var ki yani direkt girdiği gibi 8000 elmas falan filan yatırıyor. 80 bin elmas falan filan yatırıyorlar falan filan. Buna sıfır para yatıracağım ve bir günümü ayıracağım arkadaşlar. Sadece ve sadece bir günümü ayıracağım. Niye? Çünkü ben Brawl Stars sevmiyorum. Ve şansıma El Primo çıktı. Ve bu beni biraz oyuna itti yani, videosunu çekmem gerekiyor falan filan dedim. Buradan çıkarttım El Primo'yu. Buradan şu mavi kasadan çıkarttım. Mavi kasa. Mavi kasadan falan filan çıktı arkadaşlar. Burada bir tane daha da mavi kasamız var. İşte onu da almayı düşünüyorum. Yani söyleyecek bir şeyim yok yani. Brawl Stars'a yani başladık. Kimin sayesinde, kimlerin sayesinde başladım? Bana yalvaran Oğuz ve Yunis neticesinde yani arkadaşlar aşağıdan yorumlardan Yunis ve Oğuz kalp spam yapıyoruz ve arkadaşlar videoyu 38 like istiyorum. 38. Umurumda değil arkadaşlar. Umurumda değil. 38 like istiyorum. 38 like gelmezse Brawl Stars'ı unutun. Ben arkadaşlar tek tek hesaplaşmayı çok sevmedim. Ben elmas kapmacayı çok sevdim. Ama arkadaşlar şöyle bir kötü yanı var arkadaşlar bu oyunun. Benim internetim çok büyük oyunları kaldırıyor. Zula gibi falan filan yani çok kasan oyunları yani kaldırabiliyor. Fakat arkadaşlar bizim internetimiz var şu anda da olduğu gibi. Brawl Stars'ı çok kaldıramıyor. Ve direkt öldüm. Ve arkadaşlar çok da iyi bir oyuncu olmadığımı size söyleyeyim. Yani çok da iyi bir oyuncu değilim. Ha bakın mesela internetim şey gitti şu anda. Allah belanı. Ulan bugün de hep ölüyorum ya. El Primo bu arada çok çok iyi bir karakter. Oo, orada birisini götürdüm. Gel lan buraya. Şu elmasları verin lan bana. Ver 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 koçum, ver ver. Hop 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 hop. Oyunu biraz çözdüm ya galiba. Öl lan şerefsiz. Geliyor musun oradan? Sene var ya. Ananın. Ya. Abi kaybettim o kadar elması. Abi geri sayım diyor. Geri sayım diyor. Allahu Ekber.
Abi birisini öldürmem gerekiyor. Birisini öldürdüm. Güzel, geri sayımı durdurduk. Videoya nasıl yansıyacak çok merak ediyorum ya. Abi şu adam var ya, şu adam bizi bitirdi. Ya sizin ben kafanıza. Bitti. Yine böyle bir film oldu artık. Ve mavi takım. Ay ay. Daha var vaktimiz. Yani ben ayının içine. Hadi birisini öldürün lan. Ya bitti bitti. Bu sefer harbi bitti. Evet arkadaşlar, ilk maçımızı yenildik. Aa zafer. <laughs> Ben yenildik zannediyorum. Abi. Sen şaka mısın? Oha lan, yuh artık ya. Gıdım kaldı ya şu seviye atlama. Abi yenildik zannettim ya. Dediğim gibi arkadaşlar, yani bundan da anlıyorsunuz. Oyuna çok hakim bir olan oyuncu değilim. Ama bu modu çok sevdim. Ve yani teke tek hesaplaşmalar daha güzel diyebilirim yani. Çok sevdiğim bir mod. Ama arkadaşlar Brawl Stars'ın şöyle bir durumu var. Çok fazla kasıyor yani. İnternetiniz ne kadar güçlü olursa olsun kasmaya başlıyor. Ve biraz oyunu stratejiye dayalı yapmışlar. Ben şuraya saklanayım. Oo. Vay baban gibi gene. Bu arada El Primo'nun sesi yani dili, Allah belanı be, kapı kendi. O atlayıp adam öldürürüm koçum, buraya geleceksin. Senin adın neydi unuttum. Allah belanı versin. <laughs> Abi kapı kendi kendine. Bir dakika, kapı kapan. Tamam ha. Bir dakika, orada El Primo var. Dur, canını doldurmadan hemen giderim. Abi şu Shelly miydi? Kimdi ya bu adamın adı? Ya abi onun adı neydi ya? Sandy miydi neydi ya? Hop El Primo'nun üzerine doğru. Hop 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 hop.
Gelin lan buraya. Abi ne kadar güçlü vuruyorlar. Ha, galiba yenildik ya, yenildik. Maç bitti. Yenildik. Bu sefer kesin yenildik ya. Tamam. 2 puan kesti sadece. Yani çok da önemli miydi sanki? Çok da önemli miydi yani? <laughs> Ha, bir tane kutu mu açabiliyoruz? Ha, kutu açabiliyoruz. Hadi bakalım. Sizlerle birlikte bir kutu açıyoruz. 2 yazdı. Hiçbir şey gelmeyecek. Sadece 2 tane şuradan jeton falan filan gelir. Maksimum işte. Dükkan. Dükkanda yeni bir şeyler varmış. Falan filan işte. Ya ayak. Neyse abi ya. Ama El Primo'yu güçlendiremiyoruz. Bu arada bende Colt falan filan var ama El Primo'yu ben çok seviyorum. O yüzden El Primo ile oynayacağım. Colt falan filan hikaye ya. Abi El Primo bir koyuyor abi. Bayağı can götürüyor. Colt da tabi. Colt uzun mesafelerde iyi. Yani El Primo'yu güzel uzun mesafelerde avlayabiliyor. Ama yani alayım yakın mesafeden dövüşeyim Colt'la falan filan abi. Hayır. Yani bunu yapamazsın abi Colt'la. Yalnız abi rakibin kucağına atladım ya. Dur lan, gel lan buraya. Abi iki kişi yani beni orada yani sıkıştırdılar bildiğin ya. Ben şöyle bir dakika var ya, senin şuraya atlayacağım. Çıkın lan oradan. Çık şerefsizler. Gel lan buraya. Seni küçük şerefsiz. Yani abi Colt'la sakın yakın mesafede oynamayın. Bakın şu anda gördüğünüz gibi ben herkesi harcıyorum. Şuraya atlayacağım biraz şey, zaman da olsa. Ha tamam. Ha tamam. Hop atla. Ah. Ah. Koydum mu? Koydum mu oturttururum ha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tabii benim seviyem çok düşük. Benim seviyem çok düşük arkadaşlar. Ne?
Ha bu şey daha sonra diyelim. Bir maç daha da oynayalım. Videoyu sonra bitirelim. Çünkü çok da uzun bir video olmayacak. Brawl Stars'ın devamı için 38 like istiyorum yani arkadaşlar. Hep yani 15, 10, 9, 8, 5 falan filan like istiyorum. Ama bu sefer 38 like. Kırılacak bu rekor. Hadi bakalım. Ya bak internet şeyi. Bu ne ki? <laughs> İşaret mişaret. Allah belanı be. Şöyle alalım. Aa şu Poco muydu? Neydi şunun adı ya? Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ın alanı <laughs> korktum. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ın dur senin şeylerini ben alayım. Allah. Gel lan oradasın lan, gördüm seni. Burada gördüm. El Primo'dan asla kaçamazsın. Abi şu sen beni öldürmüştüm. Onu 4 can. Geri koş, geri koş, geri koş, geri koş. Abi 4 can nedir ya? 4 canlı oldum adam ya. Ha tamam doldu tamam. Anam şerefsiz bak burada bekliyormuş ya. Şu El Primo çok iyi ya. El Primo çok çok iyi abi. Yalnız gidip elmasları şeye kaptırmayaydım. Rakiplere çok iyi olacaktı. Dur bir dakika. Tamam, tamam geri sayımı durdurduk. Oo, geri sayım. Ne ara siz o kadar elmas topluyorsunuz ya? Allah Allah ya. Koçum bak. Şu El Primo'yu öldürürsek. Hadi be. Roman takım birincisi oldu. Abi ben dediğim gibi ya. Yani Brawl Stars'ı çok seven bir insan mıyım? Değilim. Zaten kanalda arkadaşlar sorabilirsiniz. Yunus'le Oğuz'a bana ne kadar yalvardıklarına, yani yalvardıkları değil de yani istiyorlardı zaten. Çekmemi değil de onlarla birlikte oynamamı. Bu arada arkadaşlar oyundaki adım Riham. Oyaman Ailesi YouTube'e yapacaktım da maalesef arkadaşlar şey yetmedi. Yerim yetmedi. Yani bir şey var ya Halif Harf şey nedir adı? Bir sınırı var. Harf sınırı var arkadaşlar. Ben onu geçmişim. Oyun bana dedi ki ya bundan fazla gidemezsin maalesef. Ben de dedim ki tamam kardeşim. Bu ne lan? He. Burada nerede olduğumu hemen size göstereyim arkadaşlar. Sonraki hedef falan filan arkadaşlar. İşte buradayız. Buradayız. Kupa yolunda buradayım arkadaşlar. Bu pool'u alacağım gibi gözüküyor. Buradan da görevleri falan filan aktif edebileceğim. Özel etkinlikler falan filan. Jesse alabileceğim galiba. Büyük kutu var burada. Savaş kutusu falan filan. Takım etkinlikleri falan filan işte. Yani abi buradan bir sürü şey alabiliyoruz. Tabi buna bayağı bir zaman ayırmak gerekiyor. Ve ben de PES'ciyim. PES'e zaman ayırırım anca. Yani buraya hiçbir zaman zaman ayırmam. Yani haberiniz olsun. Sadece bir gün oynayacağım bunu. O bir günde de zaten bunun videosunu paylaşacağım. Neyse arkadaşlar, bugün 2 galibiyet, 2 mağlubiyette bugün sonuçlandırıyoruz. Çok acayip bir galibiyet de aldık. Bakalım. İnşallah sesim yankı yapmıyordur ya. Çünkü odada yankı sesi varmış. Ben kulaklık takmıştım. Neyse arkadaşlar, yani Brawl Stars videosunun devamı için 38 like arkadaşlar gömçürelim. Zaten kanalda arkadaşlar bunun videosunun duyurusunu yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar yarın 3 video, yani 3 video arkadaşlar. Ya, yarın değil de bugün. Yani siz bu videoyu yarın izleyeceksiniz arkadaşlar. Ben bunu bugün atmam. Yani yarın atarım. Şu anda arkadaşlar ben akşamın yani saat kaçında bakar mısınız abi? Saat kaça bakar mısın? Bir dakika. Saat kaça bakar mısın ya? Tamam. Yani bu saatte atıyorum arkadaşlar videoyu. Lütfen like atın. Yorum yapın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.